Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlere ömrü boyunca sahip çıkmıştır. Her zaman yetimleri himaye etmiştir. Hatta İslam'ın ilk geldiği yıllarda bile Mekke'de Müslümanlara dini olarak büyük bir baskı vardı. İşkence görüyor idi Müslümanlar. Din ve vicdan hürriyeti yok idi. Bu sefer Müslümanlar Habeşistan'a hicret ettiler. İşte Habeşistan'a hicret ettikleri zaman orada Kral Necaşi o gelen Müslümanları, sahabe-i kiramı, sizin inandığınız peygamber sizlere neyi emrediyor, neyi yasaklar diyor soru sorduğu zaman orada Caferi Tayyar bir konuşma yaptı. Uzun bir konuşma. Fakat orada yasakladığı, emrettiği konuları ifade ederken yetim malı yemeyi bizlere yasaklıyor cümlesi de vardı. Demek ki İslam'ın ilk yıllarından itibaren dinimiz yetimi gözetmeyi, yetimi kollamayı, yetime sahip çıkmayı emretmiş. Yetime haksızlık yapmayı, onu hor görmeyi ve onun malını yemeyi de yasaklamıştır.